Son saatimizi yaşıyoruz zaten. Esnaflarımızı da görüyorsun, yavaş yavaş herkes dükkanını kapatıp evine geçti. Biz de kendi iş merkezimizi kapatıp yarın saat 10'a kadar evimize geçeceğiz. Son saatimiz kaldı. Bu. Görüyorsun, dükkanlar hepsi kapandı gitti. Biz de yavaş yavaş artık evimize geçeceğiz.
Malum herkes gibi artık son saatimizi yaşamaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz, herkes biliyordu saat 8'den sonra kepenlerin kapanması. Biz de yavaş yavaş malzememizi içeriye çekmek zorundayız. Vakit olmadan evimize gitmek istiyoruz. Yani durum bundan ibaret. Umarım dünya geneli için gereken neyse uygulasın. İnşallah en kısa zamanda bu salgın hastası Covid-19 süreci tüm Müslüman aleminin, tüm dünya içerisindeki bu salgın hastası kaybolur gider.
Biliyorsunuz salgından dolayı hemen hemen birkaç gündür biliyorsunuz saat 8 sabah 10'dan akşam 8'e kadar yasaklar var. Dolayısıyla son saatlerimizi yaşıyoruz. Pastanemizi temizledik. Sağ olsun bu konuda gerçekten Yüksekova halkı çok duyarlı. Saat 8'den önce olmasına rağmen müşterilerimiz gelmiyor. Paket servisi sadece var.
Umarım en kısa sürede bu salgın da biter. Artık can kayıpları yaşamayız. Bu konuda gerçekten hepimizin duyarlı olması lazım. Maske, mesafe, temizlik, bunlara biz uymadığımız sürece değerli varlıklarımızı kaybedeceğiz. Saat 8'e çok az kaldı. Dolayısıyla bütün temizliğimizi yaptık. Eşimle beraber pastanemizi işletiyoruz. Saat 8'den önce bütün temizliğimizi bitirdikten sonra dükkanımızı kapatıp gidiyoruz.